Lan benim niyeyse karnım acıktı. Hmm, ne yapsam acaba, düşünmeliyim. Buldum lan, pizza söyleyeceğim. Hadi sene ya.
Pizzacının pizzacının pizzasına hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Ben bir tane ketçaplı pizza alacaktım. Lan neden kapandı ki bu?
Demek ketçap koymak ha Polonya. Kardeş bak be.
Ha? Şey ben ketçap mı demiştim ya? <laughs> Abi.
Sen ye bak orada.
Ben orta boy pizza alacaktım bir tane.
Hı hı, tamam, siparişinizi aldık.
Ücreti ne kadar peki?
İlk müşteri olduğunuz için size beleşe veriyoruz.
Bu güzel. İyi günler. Acaba bu ne? Sanırım geldi. Hoş geldiniz. Eyvah, çakma Doritos geldi.
Ee, kapıyı açacak mısınız?
Hayır, kapıyı açamam.
Oha. Lan bu pizzanın içi niye boş? Ne oluyor lan?
Bir bakayım ne oluyor.
Demek kapıyı açmamak ha? Bunu ye o zaman.
Abi sen ne yapıyorsun lan? Sıçtık, hepimiz öleceğiz.